Her binanın bir ruhu vardır. Koridorları, merdivenleri, duvarları arasında yaşananların izlerini taşır. Fazladan odaları olur. Haritada olmayan katları, planında bulunmayan boşlukları. Selin'in binası da böyleydi. 16 katlı. Ya da öyle sanıyordu. 5 yıl boyunca yanıldığı ortaya çıkana kadar. Selin o sabah her zamanki gibi 12. kattan inmek için asansöre bindi. İşe geç kalacaktı, acele ediyordu. Asansöre bindiğinde ilk fark ettiği şey sessizlik oldu. Bu saatte bina hareketli olur, komşular işe giderdi. Ama bugün hiç ses yoktu. Zemin kat tuşuna bastı ama gözü yan taraftaki tuş paneline kaydı. 1, 2, 3, 14, 15, 16 ve 17. 17 numaralı tuş oradaydı. Diğerleri gibi eskimiş, aynı metal renkte. Sanki hep oradaymış gibi. Ama bu imkansızdı. Selin 5 yıldır bu binada yaşıyordu. Her gün bu asansörü kullanıyordu. 16 katlı bir binada yaşadığını biliyordu. O gün işte konsantre olamadı. Aklında hep o 17 numaralı tuş vardı. Akşam eve döndüğünde Selin kararlıydı. O tuşun ne olduğunu öğrenecekti. Asansör geldiğinde içerisi loş aydınlatılmıştı. Floresan lambalardan biri yanıp sönüyordu. Selin 17 numaralı tuşa baktı. Parmağı tuşa değdi. Metal soğuktu. Asansör titredi. Sonra yukarı çıkmaya başladı. 14, 15, 16 ama durmadı. Yukarı çıkmaya devam etti. 17. Kapı açıldığında Selin'in karşısında bir koridor vardı. Ama bildiği koridor değildi bu. Duvarlar aynı renkte ama daha eskiydi. Halı aynıydı ama desenler solmuştu. Tavandaki lambalar aynıydı ama sarı, titrek bir ışık veriyordu. Ve soğuktu, çok soğuktu.
Selin 17. katta kendi daire numarasını buldu. 1205. Kapının önünde durdu. Anahtarı çevirdi. Kapı açıldı. İçerisi eviydi ama değildi. Mutfak çekmeceleri aynı yerde ama içlerinde eskiden kullandığı tabaklar vardı. Çok önceden kırılmış diye attığı bardak burada sapasağlamdı. Salon masasında fotoğrafları vardı ama eski fotoğraflar. 5 yıl önceki hali. Daha genç, daha mutlu görünüyordu. Sehpada bir günlük vardı. Selin'in el yazısıyla. Ama yazdığını hatırlamadığı şeyler.
Bugün 17. kata çıktım. Garip bir yerde. Sanki başka bir zaman, başka bir ben yaşıyor orada.
Tarih 5 yıl önce. Selin panikle evden çıktı. Asansöre koştu. Asansör gelmiyordu. Sonunda geldi ama kapı açıldığında içerisi farklıydı. Tuş panelinde sadece 17 yazıyordu. Diğer numaralar silinmişti. Hangi tuşa basarsa bassın, asansör sadece 17. kata gidiyordu. Selin artık 17. katta yaşıyor. Her sabah aynı asansöre biniyor ama hiçbir yere gitmiyor. Ve bazen, bazen 16. kattan birinin 17 numaralı tuşa bastığını duyuyor. Çünkü her binada bir 17. kat vardır. Sadece herkes göremez.